B O C açısının altmış derece olması ne anlama geliyor? Bakın burada B O C açısı şurası altmış dereceymiş. Şimdi bu altmış derece, ben O C'nin yarıçap olduğunu biliyorum. O B'nin de yarıçap olduğunu biliyorum. Ee, ön profilden böyle görünüyor. Aslında alt taraf tam bir çember. Dolayısıyla bakın ben B ile C'yi birleştirdiğim zaman burası bir eşkenar üçgen olmuş olacak. E, kenar uzunlukları ne? O C üç birim, yarıçap üç. Burası o halde üç. B C de zaten bu durumda üç olacak eşkenar üçgen. Şimdi ikinci durumumuz ne? İkinci durumumuz O C üçtü. Bakın şu O C üç koninin ana doğrusunu bulacağız. O T dört birim. E burada bir tane Pisagor yaptığımız zaman üç, dört, beş, yani O T uzunluğu beş birim olacak. C T uzunluğu beş birim olacak. Şimdi C T uzunluğu beş birim. E, aynı şekilde B T uzunluğu da beş birim. E, bakın T, T'den çemberin herhangi bir noktasına indirdiğimiz tüm doğrular ana doğru aslında. Evet, burası da beş birim. E, tabanda üç birim. Yani elimde şöyle bir üçgen var. Evet, oraya benzeyen bir şey çizmeye çalışıyorum. Şöyle. Evet, burası alfa, burası beş, burası beş, burası da üç birim. Evet, benden kosinüs alfa isteniyor. Yani kosinüs teoremi yapıyorum. üçün karesi eşittir beşin karesi artı beşin karesi eksi iki çarpı üç, iki çarpı beş çarpı beş çarpı aradaki açının kosinüsü, kosinüs alfa. üçün karesi dokuz demek. beş, yirmi beş, yirmi beş, elli yaptı burası. Eksi elli çarpı kos alfa. Evet, elliden ne çıkartırsak dokuz olur? kırk bir. Demek ki elli çarpı kos alfa kırk bire eşitmiş. Bu durumda kosinüs alfa değeri kırk bir bölü elli. Evet, seçeneklere bakacağız. Bakın ondalık sayı vermişler. iki ile genişletiyorum. seksen iki bölü yüz. Bu da sıfır virgül seksen iki demektir. Yani cevabım C seçeneği. Üçgenin üç kenarı da trigonometrik fonksiyon olarak verilmiş. Biz neyi biliyoruz? İki tane kenar bildiğimizde, iki tane kenar bize verildiğinde ve aradaki açı verildiğinde açının karşısındaki kenarı bulabiliyoruz. Neyle bulabiliyoruz bunu? Kosinüs teoremiyle. O halde ben bunu uyguluyorum. Açım x, karşısındaki kenar karekök tanjant x, karekök tanjant x'in karesi. Evet, neye eşit olacak? Evet, tan x'in karesi, yani tan kare x artı sekantın karesi, sekant kare x eksi iki çarpı tan x çarpı sekant x çarpı aradaki açının kosinüsü, yani kosinüs x olacak. Şimdi bu ifade tan x oldu zaten, karekök tan x'in karesi eşittir. Şimdi tan kare ile sekant kare arasında bir ilişki var. Onu bir hatırlayalım. Şöyle bir tane bulut açıyorum. Bakın tan kare x demek, tan kare x sin kare bölü kos kare değil mi? Sek, sin kare x bölü kos kare x, s kare bölü c kare de diyebiliriz. Ben şimdi her iki tarafı bir ile topladığım zaman, bakın bir ile topladığım zaman bir artı tan kare x'in karşılığı Sin kare artı kos kare bölü kos kare, yani bir bölü kos kare x olacak. Yani bir bölü kos kare x de sekant kare x olacak. Yani sekant kare x demek bir artı tan kare x demek. Ya da tan kare sekant kare x eksi bir, nasıl isterseniz öyle yapalım. Bakın tan var. Hepsini tanjanta çevirmeye çalışacağım. Şimdi tan kare x bu dursun. Sekant kare x yerine gidiyorum bir artı tan kare x yazıyorum. bir artı tan kare x eksi buradaki ifade iki çarpı tan sinüs bölü kosinüs demek. Sin bölü kos. Şunu biraz daha net yazmaya çalışalım. Sekant bir bölü kos. Evet. Bakın kosinüs kosinüs x. Şimdi şunlar birbirini nötrledi. Evet, bu da benim istediğim gibi kaldı zaten. Sin bölü kos. Zaten her şeyi ben tana benzetmeye çalışmıştım. Bunu tekrar eski haline getirelim. O halde tan x eşittir iki tane tan kare x artı bir var. Bir de eksi iki tan x var. İkinci dereceden denklem olarak çözeceğim. Tanjantı t ile ifade edeyim. iki tane t kare. Bu tanı sağ tarafa attık. Eksi üç t bir de artı bir var. Eşittir sıfır. Bakın çarpanlarına da ayrılıyor. iki t'ye t dedim. Bu ifadeye de eksi bir eksi bir dedim. iki t eksi bir e, sıfır olacak. Buradan t eşittir bir bir bölü iki geliyor. T eksi bir sıfır olacak. Bir de t eşittir bir geldi. Tan x bir bölü iki ya da tan x değeri birmiş. Sorunun başında da verilen bir tane bilgimiz var. Ne diyor? Geniş açılı bir üçgen diyor. Geniş açılı üçgense bunlardan bir tanesini eleyeceğiz muhtemelen. Şimdi tanjant x bir diye düşünelim. Tanjant x bir olduğu zaman x kırk beş derece olur. Şurası kırk beş derece olur. Şimdi tanjant x bir ise bu uzunluk bir olur ve bu uzunluk da bir olur. E, ikizkenar üçgen burası kırk beş derece olur. O halde burası dik olur. Bu dik üçgen arkadaşlar. Geniş açılı üçgen değil. Demek ki tan x değerimiz bizim bir olamazmış. Şu bilgileri tekrar o zaman siliyorum. Evet, tan x değeri bir olamaz. Şimdi o halde tan x değerini artık net bir şekilde söyleyebiliriz. Tan x değeri bir bölü iki. Şimdi tan x değeri bir bölü iki bizden ne istiyorlar? Üçgenin alanını istiyorlar. Üçgenin alanı. Evet, şu dik kısımda silelim. Üçgenin alanı sinüs alan formülüyle yapalım. Alan eşittir bir bölü iki çarpı uzunluklarımız tan x, yani bir bölü iki çarpı sekant x. Evet, sekant x onu da bulacağız. Çarpı aradaki açının sinüsü, yani sinüs x. O halde alan değerimiz bir bölü dört çarpı sinüsle sekantı çarpacağız. Bakın bunun için de çok uğraşmaya gerek yok. Sekant dediğim benim bir bölü kosinüs zaten. E bir bölü kosinüsü sinüsle çarparsam sin bölü kosinüs, yani tanjant x olur. E tanjant x'in ben bir bölü iki olduğunu biliyordum. Bu durumda cevabım bir bölü sekiz olacaktır diyebilirim.
Temel trigonometri bilgimizde mavi üçgenin alanını hesaplayacağız. Nasıl hesaplıyoruz? Bu bir birim çember. Açımız var. altmışız. Bakın bu bir e, x eşittir bir doğrusu üzerinde bu doğru. E, A D doğru parçası. Dolayısıyla bizim şu A D doğru parçamızın uzunluğu tan alfa. Evet, e, O A zaten yarıçap bir. Dolayısıyla mavi üçgenin alanı bir çarpı tan alfa bölü iki, yani tan alfa bölü iki. Şimdi sarı üçgenin alanını hesaplayalım. Sarı üçgenin alanı, bakın şöyle bir şey yapalım. Burası doksan eksi alfa. E, O B uzunluğu yarıçap bir birim. O C uzunluğu da yarıçap, o da bir birim. E, iki tane kenar ve aradaki açıyı biliyorsak sinüs alan formülüyle o üçgenin alanını da hesaplayabiliriz. O halde sarı üçgenin alanı eşittir bir bölü iki çarpı bir çarpı bir çarpı aradaki açının sinüsü. Sinüs doksan eksi alfa. Yani sinüs doksan eksi alfa kos alfa. E, bir bölü iki var. Dolayısıyla bu alanda kos alfa bölü iki oldu. Evet, soru neymiş? Sarı boyalı bölgenin alanının mavi e, boyalı bölgenin alanına oranı. Yani kos alfa bölü ikinin tan alfa bölü ikiye oranı isteniyor bizden. Evet, kos alfa bölü iki bölü tan alfa bölü iki. Şöyle ikiler gitti. Cevabımız kos alfa bölü tan alfa oldu. Evet, bunu daha estetik bir şekilde yazmaya çalışalım. Kos alfa çarpı bir bölü tan alfa demek kot alfa demek. Muhtemelen bu cevaplarda vardır. Kos alfa çarpı kot alfa, yani cevabımız B seçeneği. Bir üçgenin kenarları arasında, çeşitkenar üçgenin kenarları arasında bir ilişki verilmiş. Şimdi ben de bunu kurmaya çalışacağım biraz. Bakın şu ifadeyi B küpü sola attım. A küp eksi B küp. Diğer ifadeleri sağa atayım. Bakalım nasıl bir ilişki çıkacak. A çarpı C kare eksi B çarpı C kare. Evet, iki küp farkı ne demek? A eksi B çarpı A kare artı A B artı B kare. Evet, eşitmiş C kare parantezinde A eksi B. Şimdi normal şartlarda ben A eksi B'leri sadeleştiremem ama çeşitkenar üçgen dediği için neyi biliyorum? A kenarıyla B kenarının uzunluğu birbirinden farklı. Dolayısıyla A eksi B'leri sadeleştirebilirim. Evet, bunun dışında ne kaldı o halde? C kare eşittir A kare artı B kare artı A B. Evet, bu tanıdık geldi sanırım. Kosinüs teoremine göre ben bunu açtığımda nasıl bir şey olur? Bağımsız olarak, bakın bu eşitlikten bağımsız olarak C kare nasıl yazılır? A kare artı B kare eksi iki A B çarpı A ile B arasındaki açının kosinüsü, ona da ne diyelim işte şu açıya da biz alfa diyelim. Kos alfa. İşte bu iki ifade de c kareye eşit. Dolayısıyla iki ifade de birbirine eşit. Ben bu iki ifadeyi birbirine eşitlediğimde bakın a kare ve b kareler birbirini götürecek. Şöyle yazıyorum tekrar. A kare artı b kare eksi iki a b çarpı kos alfa yazmıştım. A kareler birbirini götürdü. B kareler birbirini götürdü. Buradan a çarpı b eşittir eksi iki tane A B çarpı kos alfa. E, her iki tarafı eksi iki A B'ye böldüğüm zaman kos alfanın da karşılığı benim önüme çıkmış oluyor. Evet. Kos alfa ne demekmiş? Kos alfa A B bölü eksi iki A B yani eksi bir bölü iki demek. E, bu açının ölçüsü isteniyor. Kosinüsün bir bölü iki olan açısı normal şartlarda altmış derecedir. E, üçgen olduğu için ikinci bölgeye taşırsınız bunu. Evet, geniş açılı üçgen demek ki bu. yüz seksenden altmış çıkarttık. Demek ki alfa aç-, e, açısının ölçüsü yüz yirmi derece olmalıymış. Y eşittir sinüs x fonksiyon grafiği dik koordinat düzleminde verilmiş. Sıfırdan pi'ye verilmiş. E ben neleri biliyorum? Sıfırla pi'nin tam ortası aslında bu grafiğin tepe noktası olmuş oluyor. Şurası olmuş oluyor. Apsis de pi bölü iki. E, x yerine pi bölü iki yazarsak yani sinüs doksan, sinüs pi bölü ikinin karşılığı ne olacak? bir olacak. Şimdi burada bir de şu noktanın koordinatına bakalım. Işıklar seçeneklerde o da var, öncüllerde o da var. Şimdi ben diyorum ki şu pi bölü ikiden alfa birim sağ tarafa gideyim. Pi bölü iki artı alfa olsun. Yani şu mesafeye ben alfa dedim. E, alfa geriye gidersem bu A noktasının apsisi de pi bölü iki eksi alfa olur. Yani karenin bir kenarı iki alfa oldu. Dolayısıyla şurası da iki alfa olmuş olur. Evet, karenin bir kenarı iki alfa. E, iki alfanın ben birden küçük olduğunu biliyorum. Gördüğünüz gibi. E, iki alfanın karesi de dört alfa kare diyelim. Ne olacak? Birden daha küçük olacak. E, bu zaten karenin alanı demek. A B C D karesinin alanı bir birim kareden küçüktür. Evet, bu maddemiz doğru. Şimdi başka bir seçeneğe gelelim. Evet, bunu hallettik. D noktasının koordinatları apsis değeri pi bölü iki eksi alfa, ordinat değeri iki alfa. Yani pi bölü iki eksi alfa, e, pi bölü iki eksi alfaya iki alfa bizim grafiğimizin üzerinde, yani D noktasının koordinatları. Evet, D noktasının koordinatlarından bahsetmiş. Pi bölü dörde kök iki bölü iki. Böyle bir durum yok gördüğünüz gibi. Bu durum doğru değil. Hatta şu iki alfa ile e, şeyi de inceleyelim arkadaşlar. Şu apsisle ordinat arasındaki ilişkiyi de inceleyelim. E, burada yerine yazıyorum. X yerine pi bölü iki eksi alfa yazıyorum. Sinüs pi bölü iki eksi alfa. Y yerine de iki alfa yazdım. iki alfaya eşit sinüs doksan eksi alfa kos alfa. Kos alfa mesela iki alfaya eşitmiş. Böyle bir durum var. Böyle bir eşitlik var. Başka e, O A, O B ile e, A B ile aynıymış. O A uzunluğuyla A B'nin hiçbir ilişkisi yok. Yani O A uzunluğu pi bölü iki eksi alfa, pi bölü iki eksi alfa eşit mi diye soruyor aslında A B, yani iki alfaya. Yani pi bölü ikinin üç alfaya eşit olma durumundan bahsetmiş. Bunu bilmiyoruz arkadaşlar. Böyle bir durum yok. Evet, dolayısıyla hangisi doğru? Cevabımız yalnız iki olacaktır. Verilen bilgilere baktığımız zaman A B uzunluğu dört kat ise buraya dört kat yazıyorum. A C uzunluğunun üç kat olması gerekir. Şuraya da üç kat yazdım. Yarıçapı kök on üçmüş. Şimdi çevrel çemberin yarıçapı. Biz neyi biliyoruz? Bakın herhangi bir kenar bir üçgende A B C, B C'yi mesela. B C'nin karşısındaki açı Evet, B C bölü B C'nin karşısındaki açının sinüsü sinüs altmış bize A B C üçgeninin çevrel çemberinin yarıçapının iki katı demektir. Yani ben şuraya mesela yarıçapına ne dedim? Kök on üç mü demişim? Bunun iki katına eşittir. Yani bu oran iki kök on üç demektir. E, sinüs altmış değeri kök üç bölü iki. E, kök üç bölü iki ile iki kök üç, e, iki kök on üçü çarparsak B C uzunluğu kaç yapıyor? Kök otuz dokuz. Evet, B C'nin uzunluğunu bulduk. Karekök otuz dokuz. Şimdi bir de kosinüs teoremi yapacağız. A B C üçgeninde bakın ben A B'yi biliyorum, A C'yi biliyorum, aradaki açıyı biliyorum, karşıdaki kenarı biliyorum. Karşıdaki kenarın karesi kök otuz dokuzun karesi otuz dokuz eşittir. A B'nin karesi yani dört K'nın karesi on altı K'nın karesi yaptı. A C'nin karesi dokuz K'nın karesi eksi iki çarpı dört K çarpı üç K çarpı aradaki açının kosinüsü altmış derecenin kosinüsü kosinüs altmış. Şimdi otuz dokuz eşittir on altı dokuz yirmi beş. yirmi beş tane K'nın karesi. Şimdi şu kos altmış bir bölü iki. Bu iki ile bu ikiyi sadeleştirdik. Burası da on iki K'nın karesi yaptı. Dolayısıyla otuz dokuz eşittir on üç K'nın karesi. E, K'nın karesi buradan üç geldi. K dediğimiz değer de karekök üçmüş. Bizden A C doğru parçasını istiyor. Yani A C doğru parçası üç K demek. üç tane kök üç cevabımız. Yani B seçeneği. Öncelikle iç açıortay teoreminden biraz bahsedeyim. İç açıortay teoremi neydi? Şöyle bir tane açıortayımız olsun. Evet, şurası evet açıortay. Şimdi ben buraya A dedim, buraya B dedim, C, D. Biz neyi biliyoruz? A'nın B'ye oranı, C'nin D'ye oranı birbirine eşit. Evet, A'nın B'ye B'ye oranı, C'nin D'ye oranı. Şimdi ben bunu burada nasıl uygulayacağım? Şuralara alfa diyorum. Şimdi A B E üçgeninde A D açıortay, tabanlar üçe dört ise ben buraya üç kat, buraya da dört kat diyebilirim. Bu bir. İkincisi A D C üçgeninde yine bakın açıortay var. Tabanlar dörde altı ise ben buraya dört tane M diyorum. A C uzunluğu da altı M olmuş oldu. Bizden A E'nin yani dört K'nın e, ne oranı? A D. A D dediğimiz dört M. dört M'ye oranı isteniyor. Yani K bölü M'yi bulduğum zaman ben cevabı bulmuş olurum. Şimdi ben K bölü M'ye nasıl ulaşacağım? Şimdi şu iki alfa var. Bakın buradaki üçgenin alanına odaklanıyorum önce. Şu üçgenin alanı sinüs alan formülüyle nasıl hesaplanıyor? Evet, bu üçgenin alanı bir bölü iki çarpı üç K çarpı dört K çarpı aradaki açının sinüsü sinüs iki alfa. Bir de bir üçgenimiz daha var. O diğer üçgenimiz de şu. Bu üçgenin alanı nasıl hesaplanır? Evet, şu üçgenin alanı bir bölü iki çarpı tabanlar bu sefer kenarlar dört M çarpı altı M, dört M çarpı altı M. Aradaki açı iki alfa.
Yani sin iki alfa. Şimdi ben bunların değerlerini biliyorum aslında. Tabanlar oranı alanlar oranıyla aynıydı. Şimdi ilk mavi üçgenin tabanı yedi birim. Ben buraya yedi A diyorum. Ee, kırmızı üçgenin taban uzunluğu da on birim. Buraya da on A dedim. Bakın ben bunları taraf tarafa oranlarsam aslında K bölü M'ye ulaşmış oluyorum. Şöyle taraf tarafa oranladım. yedi bölü on. Şimdi bir bölü ikiler gitti. Şu sin iki alfalar gitti. Yukarısı on iki K'nın karesi. Aşağısı da yirmi dört M kare. Şimdi K bölü M'ye ihtiyacım var. Şunu sadece ikiye böldüm. ikiye bölersem on iki, ikiye böldüm ne oldu? beş oldu. Yani yedi bölü beş dediğimiz değer şu on ikiler giderse K'nın karesinin M'nin karesine oranı. Yani K bölü M dediğimiz ifade karekök içerisinde yedi bölü beş. E, yedi bölü beş demek bir virgül dört demek. Dolayısıyla cevabım karekök bir virgül dört olmalıdır. Arksinüs ve arkkosinüs fonksiyonları birbirine eşit olduğu, birebir ve örten olduğu aralık sadece birinci bölgedir. Buna dikkat edelim. E, ikisinde eksi olduğu üçüncü bölge var. Üçüncü bölgede birebir ve örten değiller. Yani tanımlı değiller bunlar. Şimdi ben bu soruyu nasıl çözüyorum? Eşittir a dedim ya da alfa dedim. Arksinüs x a'ya eşitse sinüs a dediğimiz değer x'miş. Arkkosinüs iki x a'ya eşitse kosinüs a dediğimiz değer de iki x'miş. E ben sin kare ile kos karenin toplamının bir olduğunu biliyorum. Evet, taraf tarafa karelerini alıp topladım. X kare artı dört x kare. Yani bir eşittir beş tane x kare. X kare buradan bir bölü beş. Evet, x kare bir bölü beş ise x bir bölü kök beş ya da x eksi bir bölü kök beş olarak görünüyor. İşte az önce bahsetmiştim aslında. Siz x yerine negatif sayı yazarsanız arksinüs eksi bir bölü kök beş dördüncü bölgededir. Ark kosinüs eksi iki bölü kök beş de ikinci bölgededir. O yüzden aynı açıyı vermez. Dolayısıyla buradan boş küme hiçbir şey gelmez. Bu olamaz. Yani x değeri neymiş? bir bölü kök beş. Şimdi denklemin iki farklı kökü var. Hayır, bir tane kökü var. Bir tane x değeri var. Yanlış. Ark kotanjant arksinüs x demiş. Şimdi arksinüs x değeri, evet, arksinüs x değerine biz a dedik zaten. Şuraya a diyelim. Yani diyor ki bana ikinci öncül e, kotanjant a ikiye eşittir. E, kotanjant a iki mi? E, ben neyi biliyorum? Sinüs a x'e eşitti. Yani sinüs a bir bölü kök beşti. X'i ben bir bölü kök beş olarak bulmuştum şöyle. Evet, bir tane dik üçgen yapıyorum. Bu dik üçgende bir açıma A dedim. Sinüs karşı hipotenüs kök beş. O halde burası iki oldu. E, kotanjant A değeri de gördüğünüz gibi iki bölü birden ikidir. İkinci öncülümüz doğruymuş. Üçüncü öncüle gelelim. Evet, ark kosinüs iki x de A'ya eşit. Yani üçüncü öncül şunu söylüyor. Diyor ki sinüs pi eksi A x'e eşit mi diye sormuş. Evet, sinüs yüz seksen eksi A sinüs A demek. E, sinüs A'nın ben x'e eşit olduğunu zaten ilk başta yazmıştım. Bu da doğru. Yani cevabımız iki ve üç olmalıymış.